Anana da diye.
Gelecek şimdi.
Diş yapıyor.
Evet, gelecek şimdi.
W.
De- dediğin şeyi yapıyor.
W.
Ma
Anana W.
Mamanı yedin mi sen? Güzel mi maman? Beğendiniz mi?
Ya.
Bu çikolatalı ekmeğin güzelmiş mi? Sevdin mi? Tamam, düşsün burada dursun. Kuşlar yesin onu, tamam mı?
Düştü.
Tamam, düşsün. Sen ye hadi. Abi gibi ye.
Yedim.
Hepsini yedin mi?
Bunu yiyeceğim.
İyi ye. Başka mı? Otur. Otur vereyim ben. Otur vereyim.
Bası.
Al. Hı. Ha, çok güzelmiş, ye bakalım.
Oraya, oraya, bu, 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 bu.
Tamam işte bundan veriyorum sana da al.
Bu diye, bu, bu diye, bu diye.
Böyle mi istiyorsun?
Mama.
Böyle mi istiyorsun?
Niye?
Tamam, hepsini çıkarma, yere düşer. Yere düşer annem, al.
O.
İyi mi? Tamam, ye sen önce. Al.
Da bana. Bu ya.